Çarşamba sabahı zırhlı araç, buldozer ve keskin nişancı desteğinde operasyon düzenledi. Bizler Mısır'daki kardeşlerimiz. Çok uzakta değil, hemen yanı başımızdayız. Bu kadim topraklarda. Hükümle sevdanın tam da orta yerinde koşuyoruz esmanın düştüğü yerde. ölüyoruz sokaklarda caddelerde sessizce çok uzakta değil hemen yanı başınızdayız sizi duyamamanın sizi görememenin kahredici hüznünü yaşıyoruz kaldık celladımızla bir başımıza olsun buna da şükür eğer bugün idam cezası veriliyorsa bu sandığa verilmiş bir idam cezasıdır. Darbeyle yıkılan sadece Mısır demokrasi değil, onunla birlikte umutlarını demokrasiye bağlayan tüm dünyadır. Rabbimize sığındık. Cesaretimizi yüreğimize götürdük. Dünyanın bütün meydanlarında hep bir ağızdan özgürlüğümüzü haykırdık.